Araba tamirden çıktı, Bosna'dan geldi. Yeni doğmuş gibi olmuş. Çok çok güzel oldu. Cillop gibi. Tam istediğim gibi. Bal dök yala. Bütün o vuruklar gitti. Gördüğünüz gibi. Dolu izi, en ufak bir dolu izi dahi yok. Sıfır pas. Ben resimleri de koyacağım. Yani fabrikadan çıkmış gibi araba. Evet hocam, siz biraz bahsedin neler yapıldığına dair. Ben çok anlamıyorum. Şu mikrofonu vereyim.
Evet. Şimdi ilk etapta araba komple boyandı.
Hı hı.
Yani çok düşündük yapalım yapmayalım diye ama ben böyle fabrikadan çıkmış gibi gözüksün istedim.
Güzel kullanın.
He, güzel kullanalım. İkincisi dolu yağmıştı. Bütün motor kaputu falan şeydi. On, motor kaputunda şey yok, macun yok. Onları çektirdik ve o şekilde yapıldı.
Hı hı.
Ama tavanda birkaç yerinde macun atıldı. Bir de şu yan taraflarda işte e, kapı şeylerin her yerde küçük küçük delikler vardı.
Evet, doluydu.
Bir de sevgili eşimin biraz sürtmeleri vardı. Tamponları, mamponları işte her yer.
Yalıya yalıya gitmiş Tokatlayarak.
Yani o kadar çok sürtünmediği hiçbir köşe yoktu.
Evet.
Ben de yok dedim, fabrikadan çıkmış gibi gözüksün istedim. Şuraya gelince bunlar kromajla hatırlıyorsanız.
Evet.
Kromajın üzerine boya gelmez dediler. Buraya metal büktüler. Bunun üzerine koyup ve metal boyadılar buraya.
Hı hı.
Metali yani bu kromaj üzerine boya atılmadı.
Hı hı.
Ee, onu yaptılar yani. Gerçekten Bosna'da her şeyi beceriyorlar.
Evet.
Ve e, tabii metal üzerine boyandığı için de böyle boya patlaklık falan olmayacak. Bence de çok da güzel uyum. Hatta böyle hafif bir ton farklılığı da var burada.
Çok hoş. Hı.
O da güzel oldu bence.
Ben de böyle mat istiyordum biraz.
Burada bir göçük vardı. Şurada hatırlıyorsan.
Evet, ben
Bayağı bir göçük vardı. Bakın hiçbir şey. Bir de arabanın altından bütün egzoz her şey söküldü.
Maşallah.
Pas karşı koruma yapıldı.
Resimleri de koyacağım.
Bütün e, bu e, teker şeylerinde pas oluşmuştu. Çünkü burada yollar çok tuzlandığı için.
Devamlı tuzluyoruz.
Oralar hep e, zımparalandı.
Kendi
Bütün araba şimdi kalktığı zaman bir tane pas lekesi gözükmüyor arabada. Bence mükemmel oldu arabada. Gerçekten fabrika çıkışı gibi e, gözüküyor ve çok mutluyum yani bu konuda.
temiz kullanmak lazım. Evet, bit bu.
Evet bebeğim.
Hatta şimdi arayıp teşekkür edeceğiz emekleri için, değil mi?
Evet bebeğim. Şu anda Bosna'yı arayacağım.
Hadi arayalım. <laughs> Demin Oğuz'la şunu konuşuyorduk. Ben hayatımda hiçbir arabaya bağlanmadım. Çok fazla böyle bağlanan, arabasını seven, ondan sonra sattıktan sonra takip eden e, insanlar vardı etrafımda ve onu algılayamıyordum nasıl bir şey olduğunu. Yani daha evvelki bindiğim arabalarda öyle bir hissiyata hiç kapılmamıştım. Ama bu arabada <laughs> resmen sanki böyle bir bir bağlantı oldu. Telefon çalıştı. Öyle bir şey olabiliyormuş. Onu ben de bu arabada yaşıyorum. Niye diye düşündüm. Çok saçma çünkü. Yani diğerlerini anlayamazken ben niye aynı tufaya düştüm diye. Şöyle düşünüyorum. Bu arabayı hep ben kullandım. Bir kere hiç Oğuz kullanmadı. Tek bir şoförü vardı. Ve işte bir takım hastane maceralarım oldu. Eğitimler, sınavlara girdim. Onlardan geçtim. Yani bütün anlarımda bana eşlik etti ve hiç sorun çıkartmadı. Burada da gurbetteyiz. O yüzden böyle arabaya sanki benim bodyguardımmış gibi, <laughs> değil mi?
Evet aynen.
Saçma sapan bir bağla, bağım oldu. Yani hani şu an cillop gibi de oldu. Ya bunu satıp çok daha iyisini alabilirdim. Hala onu yapabilirim. Ama bunu elime tutmak için böyle anlamsız saçma bir direncim var. Ama beni pek çok kişi de anlayacaktır. Genelde bu insanlarda olan bir şey çünkü benim pek anlayamadığım bir şeydi şu ana kadar. Karın üzerinde, buzun üzerinde gitmiştim B bir sınavına, B iki sınavına mesela. Bakın kar makineleri değil mi Oğuz bunlar?
Evet.
Onlardan suni kar yapıyorlar. Kar fazla yeterince olmadığı zaman.
Bunun bir üst modeli var. Onu almayı düşünüyorum yani sana. Sana yakışırdı.
Yani gene evet aynen bunun üst modeli olabilir. Ama hani böyle saçma sapan bir bağ yüzünden de diretmenin de çok anlamı yok. Bunların hepsi üç buçuk euro.
İyi.
Bayağı da kilo ha. Kaç kilo bakın söyleyeyim. Üç buçuk kilo. Üç buçuk kilo karışık şöyle yiyecek. Meyve sebze. Bunu mu alsak acaba?
Ne alalım?
Tamam. Zeytinyağı. Bu şarap güzel bir şarap. yedi eurodan üç buçuk euroya düşmüş. Çok iyi Angebot alacağım.
İki şişe alman lazım. Bir artı bir.
Evet ama bu acaba Lieblich mi? Trocken mi? Nerede yazıyor?
Liplik şunlar.
Ama onlar beyaz. Beyaz sevmiyorum.
Ha, anladım.
Beyaza dönmeye çalıştım olmadı.
Şuradayız.
Lieblich.
Ha.
bir, iki, Spätlese. Beyaz içmiyoruz ki. Neyse. Yine de aldım. Süper Angebot çok iyi. Şunu deneyeceğim. Tonik. Bir de şu enzim peelingi deneyeceğim. Şimdiye kadar hiç denemedim. Alıyorum bunları. Bunu göstermiştim alırken. on eurodan yedi buçuk euroymuş. Ben hayatımda hiç enzim peeling denemedim. Artık asitli peelinglere karşı cildim pek de iyi bir cevap vermediği için, çok yıprandığı için, kaldıramadığı için bunu bir deneyeceğim. İlk defa deneyeceğim bunu. on eurodan yedi buçuk euroya düşmüştü. Vitamin C'yi e, vücudum için de kullanmak istiyorum. İnternetten araştırdım biraz. Çok sonlarda değil vitamin C içerik olarak. yedi buçuk euro bu. Bunu denemek istiyordum. Yüz toniği. altı buçuk ya da yedi euro bunun fiyatı. Bunu denemek istiyorum. Size daha sonra eğer işe yarıyorsa haber vereceğim. Önce kendime deneyeceğim uzun bir zaman. Bu gene aşırı ucuzdu ya. seksen kuruş muydu? seksen dokuz kuruş muydu? Neydi? Ben normalde dört yüz mililitre vücut nemlendiricilerine beş euro, beş buçuk euro, altı euroya kadar veriyorum. Bu üç yüz mililitresi bir euro bile değil. Niasinamid var içinde. Kıymetli bir içerik. Çok da sonlarda değil. Maalesef parfüm var ama gene deneyeceğim. Çünkü çok uygun gerçekten. Bunu da ilk defa deneyeceğim. bir doksan dokuz ama iki euro değil. Ee, bunu vitamin C'sini kullanıyordum. Fena değil. iki yüz mililitre. İlk defa Hyaluron'u kullanacağım. Bu olmazsa olmaz beş buçuk euro. Deniz tuzu duş jeli. Oğuz'a da kendime de aldım. Her zaman aldığım Balea sabunlarım. bir, iki, üç. Bir de bu sensitifleri alıyorum. Gerçekten güzel. Fiyatları da çok uygun. altmış dokuz kuruş mu? altmış beş kuruş mu? Bu ikinci duş jelimiz. Şunlar içinde parfüm var. O çok berbat bir durum. Ama gene de çok nemlendiriyor gerçekten saçımı. dört buçuk euro, beş euro gibi bir fiyatı var. iki euro on kuruşa düşmüştü. üç tane aldım. Bu deminkinin vitamin C olanı. Bir tane daha sabun çıktı. Bir de bunu aldım. Gene yüz toniği. Bunu da kendi üzerime denedikten sonra, hep bütün bu yeni ürünleri kendi üzerimde uzun süre denedikten sonra size toplu bir video daha yaparım. Eucerin'in bitmek üzere. Bunları alternatif olarak bu iki ürünü aldım. Pahalı kaçıyorlar çünkü M L'leri düşük ama denemek istediğim ürünler Drogerie'de bulunan.
Şu yüzde yüz koton yüz temizleme petleri iki euro yetmiş, yetmiş beş sent mi ne, öyle bir şey. D M'de çok pahalı, bilemiyorum. Bunlar ondan daha büyük. Spar'da gene yüzde yüz koton diyor. doksan beş kuruş şu koca şey. Hem daha fazla hem de daha uygun, fazla olmasına rağmen deneyeceğim. Bir de şu gene çok çok ucuzdu. doksan dokuz kuruş muydu ne, öyle bir şeydi. Bu tabii ki ucuz değil, on euro. Real Technique'in bir tane daha almak istedim. Bir tane var da bir tane daha almak istedim. Üçlü şu tırnak törpüsü. Çok sağlıklı değil ama hoşuma gidiyor. Arabanın içi şey gibi kokuyor. Bu hani küçükken oyuncak bebeklerin plastik yüzlerine yoğun bir koku geldi. Plastik kokusu. Onun gibi kokuyor arabanın içi. Boyadan herhalde. New Yorker'dayım. Yanlış bir alışveriş yapmıştım. Şimdi onun yerine bir şey almam lazım. on beş euroluk. Bu bluz güzel gibi. yüzde yüz koton. Evet, bunu alıyorum. Bu da beyazı. Beyazını pek beğenmedim. beş euroya düşmüş. Keşke almasaydım. Şimdi bak, yarı fiyatını alabilirdim. yüzde yüz koton beş euro nedir ya? Perfect. Bu da X small. İyice düdük gibi oldu bu. Öteki daha iyiydi. Bir yıkamada, yani yeni diye yıkadım. Nasıl tüylendi görüyor musunuz? Mm-mm. Hayır, güzel değil. Böyle olması lazım. Niye böyle olmuş olabilir sizce? on beş euroluk alışveriş daha olmadı. iki euro daha harcamam lazım. Değişim işlemi için totalde on beş euro harcamam gerekiyordu. üç euroya düşmüş bu ürün. yüzde yüz modal. Pamuğun en güzel hali. on beş eurodan üç euroya düşmüş. Şöyle bol güzel bir dökümlü pantolon aldım. otuz dört beden. O yüzden sanırım kimseye olmamış mı bilmiyorum. Bana oldu, bol bile oldu hatta. Güzel bir kesimi var. Bu da indirimsiz gene yüzde yüz pamuk model. sekiz euro, bunda bir indirim yok. Bu da siyahını on euroya almıştım. Şimdi beşe düşmüş. Bir de bu. bir euro, e, ekstra ödedim. İçime sinen üç parça aldım. Yani daha önce de söylediğim gibi Avusturya bu değişim bakımından inanılmaz iyi. Üzerine bir başka ülke yoktur diye tahmin ediyorum. Her türlü değiştirebiliyorsun. Fişim vardı ve gayet güler yüzle hiçbir sorun olmadan değiştiriyorlar. Biz bu bakımdan çok zayıfız Türkiye. Gerçekten bir sorun olsa dahi, üründe çok büyük gözle görülür kusur olsa dahi kırk liradan su getiriyor, getiriyorlar. Bu son derece yanlış bir davranış şekli. Bakın bu şekilde davrandıkları için daha da fazla para harcıyorum. Güvendiğim yerler ve sürekli daha çok para harcayasım geliyor. Çok yanlış bir şey. Bu konuda gerçekten büyük bir devrime ihtiyaçları var. Küçük resme bakıyorlar. Halbuki büyük resmi görmeleri lazım. Zaten büyük şirketlerin yapması gereken de budur. Büyüğü bırak, burada küçükler bile büyük şirketlerden çok daha hmm, profesyonel diyelim bu after sales'ı maalesef. Yani kırk değil yüz kırk fırın ekmek yememiz lazım bu bakımdan.
Ya ben seni yerim. Ben seni yerim.
Dankeschön.
Ona
Ich bin ganz glücklich.
Oskar, schau dich da rein.
Spritzer süß. Yani beyaz şarap e, Sprite'la karışık.
E, ben çok seviyorum bunu.
Evet, çok güzel.
Kapanış yap arkadaşlarına.
Evet, şimdi araba konusunu burada bitiriyoruz. Videomuzu burada sonlandıralım. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. İyi ki varsınız. Hepinizi çok seviyoruz. Görüşmek üzere. Ha, like unutmayın. Bak hep unutuyorum.
Ha, <laughs> ben unutmuyorum.
Like yapmıyorsun, yapın.
<laughs> Ben yazıyorum.
Abone olmayanlar abonesiz izlemesinler. Abone olun. Bir de TikTok şeyini koyuyor musun sen?
Koyuyorum. Hep hep koyuyorum.
Yani bu ara Yoltozu TikTok'ta var.
Aha. Ona asıldık. Aha.
Ee, orası bayağı hızlı büyümeye başladı. Yeni başladık. Oraya da bakarsanız çok seviniriz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.